Arkadaşlar sesi kontrol edin. Değil mi? Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Düne kadar Beyaz Grup, 2. Lig Beyaz grubunda lider olan Şanlıurfaspor dün Afyonspor'a 2-1 yenilerek grup ikincisi oldu. Şimdi billboardlarda biz merkez ilçe belediye başkanları, büyükşehir belediye başkanları ancak kendi reklamlarını görüyor. Yani bu belediye başkanları hadi maça demesi o kadar zor mu? Yani bu reklamları Urfa Spor'la ilgili bir davet yapması o kadar mı zor? Şimdi Novada Park'ın yanında olan Bilbo o toplama merkezinde Haliliye Belediye Başkanı kendi kendine teşekkür ediyor. Sadece orada Bilbo'da diyor ki Haliliye Belediyesi'ne teşekkürler. Reklam kendisine, kendi kendine teşekkür ediyor. Hiç kimse ne sosyal medyada ne reklam panolarda ne billboardlarda bu takıma sahip çıkmıyor. Yani Şanlıurfaspor yani burayı hak etmiyor. Yani bütün belediye başkanlarının, bütün siyasilerin bu takıma destek vermelerini talep ediyorum.
Şanlıurfa Spor'umuzun Başkanı Sayın Engin Yetim ve arkadaşlarımızın çok ciddi bir gayretlerine şahit oldum. O dönem dahil bugünkü süreçte de Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Merkez İlçe Belediye Başkanlarımızın Şanlıurfaspor'a katkı verdiklerini biliyorum. Sayın Valimizin yakından ilgi alakasıyla birlikte bir güç birliği oluşmuş. Şanlıurfaspor'da belli bir aşamaya gelmiş. Yani özellikle meclis üyesi olarak sizin ben yönetimdeyken de Urfaspor'a yakın ilgi alaka gösterdiğinizi biliyorum. Teşekkür ediyorum. Yerde meclis üyesi arkadaşlarımızın her birinin de hissiyatını siz dile getirmiş oluyorsunuz. Ama hepimiz ilgiliyiz. Biz de maçtaydık. Biraz yönetimsel bir sorun olduğunu zannetmiyorum. Urfa'da sahiplenmiş. Yani bilmiyorum ben rakamı almadım ama yani 20 bin civarında bir seyirciyle bir maç oynandı. Maalesef Biraz futbolcularla alakalı bir sıkıntı yaşandı. Dolayısıyla inşallah temennimiz, slogan da o zaten. O sene bu sene bir sloganımız var. İnşallah Şanlıurfaspor şampiyon olacaktır. Biz de her birimiz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye gayret ediyoruz.
Şanlıurfaspor her Şanlıurfalı'nın olduğu gibi bizlerin de sevdasıdır. Arkadaşımızın biraz önce dile getirdiği belediye başkanlarımızın dışında da Şanlıurfaspor'a zaten kimse destek olmuyor. Sadece belediye başkanlarımız sahip çıkıyor, onlar destek oluyor. Ve son dönemde yeni gelen valimiz Sayın Salih Ayhan da hakikaten çok büyük bir özveriyle maçların hem izlenirliğinin artması hem de Şanlıurfaspor'a her türlü desteği veriyor. Yine eğer ki eksikler varsa belediye başkanlarımız tabii ki bu konuda üzerine düşeni yapacaklardır. Ama biz tüm kesimlerin Şanlıurfaspor'u kucaklamasını bekliyoruz. Diğer siyasi partilerinde, sendikalarında, STK'larında, Şanlıurfalı iş adamlarında herkesin Şanlıurfaspor'a sahip çıkmasını bekliyoruz.
Kırsal kesimden öğrenciler buraya taşınıyor. Valiliğimiz ve Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimiz ortak organizasyon gerçekleştiriyorlar. O sene bu sene inşallah birlikte onun şampiyonluğunu da konuşacağımız sene olur. Saat 14'te buluşmak üzere.